Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle İnternet Cafe Simulator'ın birinci bölümündeyiz. Evet, yeni serimiz İnternet Cafe Simulator 2. Şimdi yeni oyun diyerek başlayalım. Burada ne diyor? Aile olsun. 10. Tamam, aile olacakmış. Karakter istatiği tamam. Ayarlama İnternet Cafe Simulator. Bir de internet kafemize isim yapmamız lazım. Ne koysak acaba ismini? Dur. Gariban Gariban Siken Kafe. Bence böyle gayet güzel oldu arkadaşlar. Daha oyunu hiç denemedim. Hiç bilmiyorum nasıl oynanıyor. Ama izlediğim videolara bakılırsa güzel bir oyun. Aha, bu bizim karımız. Ne haber karı? Bakayım. Morali %25'miş. Çocuk yapalım. Bunu yapmak istemiyor çünkü ruh hali kötüymüş. Nargile. Burada da nargilemiz var. Oh, mis mis. Dolabımız bomboş. Daireden çıkacağız şimdi. İnternet kafemize bir gidelim, nasıl bir yermiş. Buldum bakın. Gariban Siken Kafe. Şimdi açalım bismillah deyip. Harbiden gariban siken oğlum. Bu ne ya? Dur, şunları önce bir koymamız lazım da. Dur sen şurada bir dur. Önce yerleri süpüreceğiz. Bu nedir ya? Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Aha. Allah'ın geri. Şunu da temizleyek. Var mı altında bir yerde? Buraya kadar ayak izi nasıl olabilir? Neyse, koy şunu. Gel buraya. Şunu. Düzü nasıl bunun? Düzü böyle değil. Dur, düzüne çevir şunu. Heh, düzü böyle. Koy şuraya abi. Heh, sandalyesini de koy. Ver. Beni böyle şeylerle uğraştırmayın ya. Tamam, bunu da koyduk. Şimdi ben buna ne yapacağım? Açalım bakayım, oturalım bilgisayarımıza. Elektrik yok. Hasbinallah. Kalk tamam kalk. Elektriği açmayı unuttuk. Nerede elektrik? Ha, bu. Tamamdır. Şimdi buradan mı sipariş ediyorduk bilgisayarları?
Galiba bilgisayar patlıyor amına koyayım, anlayamadım. Ne oluyor, bu ne? Ne oldu şimdi? Ne oluyor oğlum? Bana oyun oynamayın ha. İnternet kafemiz kapalı henüz. Kripto mripto. Burada bir yerde. Daha henüz hiçbir teklif yok. Acaba niye? Zamazor'a bir girelim. Zamazor. Bilgisayar ürünleri. Benim kaç param olduğunu inanın bilmiyorum ama çok... Kaç dolarım varmış? 2000 dolarım var. Şimdi şunu sepete... Ben biraz lüks çalışacağım. Şunu sepete ekleyelim. Ama bu niye yarım gözüküyor ha? Komple aç bakayım. Sonra monitörlere gel. Klavye. 2000 dolarım varmış. Klavyeyi de bundan alak. Sonradan yükseltiriz. Monitör. Monitörü de bundan alak. Mouse'u. Mouse'u da oyuncular için rahat olsun biraz bundan alalım. Mousepad. Mousepad'i şimdilik şundan alalım. Almadığımız ne kaldı? Koltuk alak mı ya? Paramıza göre bir dakika. Hepsi 1699 yapıyor arkadaşlar. Tamam, ödemeyi tamamla. Tamamladım ve 301 dolarım kaldı. Nalet olsun böyle işi, geldi mi? Benim siparişlerim nerede? Ulan tipini siktiğim. Nerede? Benim siparişlerim. Arkadaşlar sipariş verdim ama ürünlerin gelmesini bekleyin diyor. Oo, acıkmışım, enerjim yok. Ben bir yerde bir yemek yiyeyim. Oo, müzik koparıyor. Yemekçi yok mu burada? Ha, hot dogcu. Şuradan bir hot dog yiyelim. 10 dolar. Tamam, doyduk doyduk, yeter. Sen ne yapıyorsun burada? Ne yapıyorsun? Aha. Ah, ne yapıyorsun lan? Amına kodumun çocuğu ha? Adap diye bir şey var göt. Ha? İlla döveyim mi seni? Aha, üf, ne biçim vurdum ama. Oğlum benim bu dilencilerden çektiğim nedir ya? Ne diyor bu? Bu şehirde olan her şeyi biliyorum. Adamım, yeni internet kafenin sahibi sizsiniz. Senden önce kafede çalışan adamı ezdiler. Benimle iyi geçinseydi bu onun başına gelmezdi. Bu şehirde PTC madencilik teçhizatı yapmak istiyorsan önce bana lisans parası vermelisin evlat. Dayı siktir git, ben seni öldüremiyor mu ya?
Orospu çocuğuna bak. Biz kafeyi açık bıraktık değil mi? Aha, siparişlerim de geldi. Burası değildi ama lan. Siparişlerim bırakılmış. Çalmadan gideyim. Aha, oradalar. Şimdi bu ne? Mouse. Dur hepsini açayım şöyle. Ha, önce kasa. Gel böyle. Çünkü pahalıya da açacağız. Şöyle pat diye koyarız. İnsanlar rahat rahat oynasın diye. Bizim bütün derdimiz o. Yoksa amına koyayım parasının parasında mıyız biz? Şöyle pat diye koy. Ha, tamamdır. Ondan sonra klavyeyi ver. Klavye. Benimki gibi çapraz yaparız da neyse. Düz şöyle koyayım, ne uğraşacağım, sikmişim klavyesini. Oynasın pezevenkler gitsin sonra. Burası da benim çantammış. Çok fazla eşya alamıyoruz. Çanta manta bize gelmez. Bakın şimdi nasıl para yapacağız. İyi izleyin ama ben inşallah bayılmam. Yani bugün dükkanı toplamakla geçti de neyse. Mousepad'imiz küçükmüş, olsun olsun. O zaman internet kafemizi açabiliriz. Nerede bakayım? Öf. Amına koyarım. Çık buradan. Çık buradan, dur şuradaymış yeri. Ha. İnternet kafeyi açtık arkadaşlar. Şimdi fiyat yapacağız burada. Fiyatımız buradaymış. Ben biraz pahalıya vereceğim. Pahalı. Tamam. Şimdilik bu iyidir. Bakalım ilk müşterimiz gelecek mi? Kim geliyor ilk müşteri olarak? Gel vatandaş gel. İnternet kafemiz açılmıştır. Sizde tam bir internet kafesine girecek tip var hanımefendi. Senin amını sikeyim. Evsiz. Bu ne diyor? Ben bunu dövebiliyor mu? İlk müşterinin gelmesini bekliyorsun da müşteriler. Aha, canlı bomba. Yürü git lan buradan. Ama ben bayılacağım. Lütfen ilk müşterim gelebilir mi? Evsiz. Git buradan. Zaten benim bir döner efsanesinde bir de burada çektiğim nedir bu evsizlerden ya? Aa, bu da hırsız. Yürü gidin lan. Sizle mi uğraşacağım? Ama müşteri gelmiyor. Aa, bu. Bence sen bize geleceksin ve geldin. Hırsızlık yapma. Şurada beyzbol sopan var, görüyorsun. Otur. Çözemedik, çözeceğiz arkadaşlar. Şimdi geliyoruz buraya. İstekler.
Ananı sikim, dayak yedik ya. Neyse, paramızı aldık. Bir müşterimiz kaçtı arkadaşlar, orospu çocuğu. Paramızı aldık, o anda kayıt durmuş, bir şeyler olmuş. Şimdi düzelttim. Paramızı aldık da dayak yedik. Ulan ne diyorsun? Orospu çocuğu. Neyse, şunun isteğini hemen kabul edelim. Kaç dakika? 3 saat. Kurban oldum. Otur. Otur. Otur, senin şerefin var ya. Kumarhaneye falan da gideceğim daha iyi ya. Gün bitecek. Dur girelim bakayım. Allah belanı versin, al 100 dolar. İş vay vay vay. Bu ne lan? Adam ölmüş bu arada, haberiniz olsun. Var mı haberiniz? Oo. Ölürüm ölür. Oo, burada da kumar var. 100 dolar ödeyin. Dur, benim küçük kumarlarla işim olmaz. Arkada büyük kumar oynayacağım. Otur. Şimdi bahisi 20 dolardan başlattım. Kasa kazandı. O kasanın amına koyayım ben. Neyse, haydi bir 10 dolar oynayak. Stand berabere. 10 dolarımı tekrardan aldım. Tamam. 20 dolar daha. O kasanın amına koyayım, tamam mı? Amına o kasayı sikim ben. Stand diyorum. Sikerim böyle. Hay o kasayı sikim ben. Ben buradan zengin olarak çıkacağım, bir dakika. O kasayı bir de oynuyorum lan. Kazandım, işte bu, işte bu. Dur dur dur, daha bitmedi. 40 dolarlık girdim arkadaşlar, 40 dolar. Neyse neyse neyse. Moral bozmaya değmez. 20 dolar daha girdim. Oh. Arkadaşlar işte kumar böyle bir şey. Oynamayın kardeş. Bayıldım amına koyayım. Amına kodumun hırsızı. Gel vatandaş gel. Siken kafeye gel. Gariban sikiyoruz, zengin sikmiyoruz. Bakın zenginler gelebilir. Sadece gariban sikiyoruz. Zengini iki misli sikiyoruz. Amına kodum. Eğlenceli bir yer. Bak o kadar dövdük de hacker güzel yorum yapmış. Güzel güzel. Sevdim hacker'ı.
Oyun da satın almamız lazım da oyun nereden satın alınıyor? Bilgisayarımız oyunu kaldırır herhalde. Sön sön sön. Amına koyayım, bilgisayar yandı ya. Neyse şu müşteriyi açalım. Ekran kartımız yok ne yazık ki. 30 dakika açmış. Oyunları nereden satın alıyoruz onu bir çözmem lazım benim. Ya bu da hemen kalktı da bak. Bak. Parasını ödemeden gidiyor. E ben seni sikmez miyim? Amına kodumun çocuğu. Ver benim paramı. Biz biraz pahalıyız. Oh. 100 dolar verdik ya, herhalde üye olduk. Ya şunu da kaldırın artık. Benim yüzüm niye yok bismillah. Amına koyarım. Ama dur. Sana 100 dolar ödemek isterdim ama şu anda ödeyemem. 100 doları bunu ödeyeceğim. Bastım. Haydi. Al. 40 dolar aldım. Ama 100 dolar kaybettim. Karsız bu. Gel buraya. Sizden intikama geldim. 40 dolar. Başlat. O kasayı sikim ben. 40 dolarlıkla oynuyorum lan. Böyle. Şimdi 80 dolarlık oynayacağım. Kazandığımı tekrardan kumara veriyorum. Hay ananı sikim, dur. Düşür düşür. 10 dolar. Bayıldım, yine bayıldım ve kaybettim. Çok sinirliyim. Allah'ım ya Rabbim. Karı, senin de moralin düzgün mü? Çocuk yapamıyoruz mu? Ya amına kodumun karısı, dolabı al, biraz daha doldurayım. Moralin düzelsin. Ne oldu? Mobilya mı alak? Mobilya yükseltme 1000 dolar. Yükseltiriz bir ara. Manyak mısın nesin? Düzelsin şu moralin de. Ben biraz daha mı uyusam ya? Neyse gideyim, işim gücüm var benim. O moral.
Burada mükemmel dublaj yeteneğim giriyor tekrardan. Yani arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. İnternet Cafe Simulator'un bence birinci bölümü güzel oldu. Yani karımız falan orospu çıktı. Neyse, videoyu beğenip like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videoda 1 Ocak'ta yayınlanacak. Görüşmek üzere.